Ne oluyor? Brainrot diyarına geldim. Bana bana Brainrot bulmamı söylemişlerdi. Ha, Brainrot alamadım. Ah, Brainrot alayım. Brainrot bulmam gerekiyormuş bir süre. Şu göreve bak. Aga Secret gelmiş. Ben gerçek hayatta alamadım. Sıçtım. Ah. Buradan Brainrot'lar alacağım. Neyse. Aa, bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Arkadaşlar bu oyunda gerçekçi bayağı iyiyim. iki yüz Brainrot falan var bende. Şu anda video için yapıyorum bunu. Bakın. Bilgisayarda da kötü oynuyorum yani ben. Doi doi. Harita dışı. Doi do. Allah, nereden Brainrot? Nerede Brainrot var ya? Taka taka tak. Ah ya. Ben bunlarda ne yapacağımızı biliyorum. Yapıyorum. Böyle uçabiliyorduk ya. Bak, bak ya. Tucano, banano, tucano. Geberdim.
Lan ne oluyor? Allah. Birbirine sandalyemi. Al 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 al. Çok değerli de var bunlar. Al al al. Değerli değiller de bir brainrot çaldı. Bu ne ya, ben böyle çıkamam ya bunlardan çıkamam. Tır tır tırayı tırayı savur. Vuri vuri savur mu yapacağız bu ne? Çıkamam ki ben hiçbir yere. Aşağıdaki brainrotları alacağım burada. Bir yukarıdaki brainrotları ne yapalım ya? Neyse. Allah, burada bir tane ışık var. Ya bu parkurun sonuna acaba niye bir şey koymadılar? Çok merak ettim ya. Çıkacağım. Hiçbir şey yok sonunda. Şuradan Semi istiyorum ben, Semi. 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 Ne var? Semi. Semi sen gel. Buradan gelsen Semi. Ya. Bu ne ya? Yönetici özel mi? D J Santa yönetici hile etkinliğin etkinliğiyle kazandı.
O neymiş ya? Neyse. Cadılar Bayramı az brainrotum var ya benim de. Hiç yok. Neyse. Kar yağıyor da bana yağıyor gibi hissediyorum ya ben. Ondan bir lucky block açayım. Ben nasıl ekranı yok? Lucky block. Ne çıkıyor? Tipi tipi lokko çıktı. Tipi tipi lokko seni alacağım. Tipi tipi lokko. Lan tipi lokko gitti. Tipi lokko. Tipi lokko. Tipi lokko geberdi. Tipi lokko. Aa, tipi lokko gitti.